Bu kez Kayabaşı'nda yeni bir sosyal konut projesi hayata geçiriliyor. Projenin startı verildi ve kentsel dönüşüm kapsamında bazı evlerin yıkımına başlandı.
Başakşehir Belediyesi sosyal konut projelerine bir yenisini daha ekledi. Projenin startı verildi ve kentsel dönüşüm kapsamında bazı evlerin yıkımına başlandı. Kayabaşı'nda 39 dönüm arazi üzerinde hayata geçirilecek sosyal konut projesi doğrultusunda 503 daire yapılacak. Vatandaşlara modern bir yaşam alanı sunmak için Yuvam Bahçeşehir Evleri projesini geçen yıl hayata geçiren Başakşehir Belediyesi, Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nin yakınlarında yeni bir projeye başlayacak. Kayabaşı'nda 39 dönüm arazi üzerine planlanan proje kapsamında kat sayısı 12'yi geçmeyen 6 blokta 503 daire inşa edilecek.
Yasin Kartoğlu'nun farkı. Yasin Kartoğlu genç olmasında vermiş olduğu azim, istek, işte sonuçlar bu noktaya geliyor. Allah'ın izniyle Güvercintepe'de Başakşehir'in orta mahallesi olarak adlandırılan mahallelerden biri olan Güvercintepe'de de başkanımın talimatıyla 39 dönümlük arazi üzerinde 17 dönümlük kısmında 6 bloktan oluşan maksimum 12 katlı 503 daire başlayacağız inşallah.
Projeyle birlikte yeni evlerine kavuşacak hak sahipleri ise şimdiden heyecan ve mutluluğu bir arada yaşıyor.
Başakşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Yani bizi depremle ilgili, yani depremden dolayı bu kentsel dönüşüme kattığı için bizim evimizde buraya gidişi mutluyuz. Daha bir iyi ev, daha bir güzel bir gelecek olacak çocuklarımız için.
Mutluyuz. Böyle bir proje olduğu için yani gerçekten depreme dayanıklı olması, özellikle yapılacak olan şeyleri tek tek anlatıldı. Hepsi için de çok mutluyuz. Yani daha iyi, çocuklarımız için daha iyi bir yaşantı olacak en azından.
Proje çok güzel bir proje olacak. 12 blok, 6 blok, 12 kat üzerine kurulacak. Depreme dayanıklı, sağlıklı, güvenceli, yani geleceğimiz için, gençler için, çocuklar için daha iyi olacak.